Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada açık göz görmek, göz açık anlamına da gelir. Rüyada açık gözlülük ile ilgili rüya görmek pek iyiye yorulmaz. Bu çeşit rüya bir nevi uyarma olabilir. Rüyasında açık gözlülük, gözü açıklık yapan birini görmek, yanlış hareket ve davranışları ile maddi ve manevi zararların gün be gün çoğalacağına işaret eder. Dolayısıyla böyle bir rüya gören kimse davranışlarını kontrol etmelidir. Rüyada açık göz birini görmek hırs ve sabırsızlığa da işaret eder. Yani o rüyanızda gördüğünüz açık gözlü kişi sizsiniz. Yani rüyanda biri sana açık gözlük yapıyorsa demek ki gerçek hayatta sen ona açık gözlük yaptığını adam sanıyor ya da sen öyle yapıyorsun, adam farkındadır anlamına gelir. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.